Yabancı bir dil öğrenirken bol miktarda cümle çalışması yaparsanız gramer yapısını sezgisel olarak öğrenirsiniz ama bu çok zaman alabilir. Gramere bilinçli olarak odaklanırsanız ana yapıyı çok daha hızlı kavrarsınız ama bu durumda da kuracağınız cümleler akıcı olmayacaktır. Bu yüzden en sağlıklı yaklaşım temel ve yüzey çalışmalarını birbirlerini destekleyecek şekilde dönüşümlü olarak yapmaktır. Kişisel gelişim konusunda da durum farklı değil. Sosyal açıdan özgüveninizi güçlendirmek istiyorsanız iki farklı seviyedeki çalışmalara da zaman ayırmalısınız. Yüzeyde pratik yapmak ve olumlu örnek biriktirmek var. Günlük hayatınızda fazladan küçük sosyal adımlar atarak konfor alanınızın sınırlarını genişletmeye çalışacaksınız ve daha öncesinde kaçındığınız küçük sohbetlere katılımınız arttıkça öz imajınız değişmeye başlayacak. Bu yüzey çalışmaların etkileri zamanla ortaya çıkar ama derinde güçlü bir engel varsa onu da çözmeniz gerekir. Temelde kendinizi sosyal açıdan yetersiz hissetmenize neden olan çocukluk hatıralarınız varsa ya da girişken olmanın insanları sizden uzaklaştıracağı gibi çarpık bir düşünceye sahipseniz, sonuç elde edebilmek için mutlaka kök neden çalışması yapmalısınız. Bir yandan derinlerdeki engelleri çözüp görselleştirme çalışmaları yaparken bir yandan da günlük egzersizlerinizi yapmaya devam ederseniz kısa süre içinde bir şeylerin değişmeye başladığını görebilirsiniz.